Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sıfır bir yaş için patik öreceğiz. Şöyle çok basit örgü bilen, iki şişli örgü bilen herkes yapabilir. Çünkü kesme ve arttırma yok hanımlar. Başlangıç örgümüz bilek kısmı, bir ters bir yüz. Daha sonra tabana kadar selanik örüyoruz. Arttırma yok. Selanik ördü, ördüğümüz için biraz ilmekler daha iri dişli oluyor ve şöyle duruyor. Evet hanımlar, şimdi biz hemen örgümüze başlayalım. E, Bim'den almıştım, şöyle bir ören bayan ipim vardı. E, evde bulduğunuz her yünle yapabilirsiniz ama bebeklerimize daha yumuşak düşmesi için şöyle pufuduk bir şey olsun diye yumuşak bir iple başlayalım hanımlar. Şişe bakalım. Bende üç buçuk var. üç ile yaparsanız daha iyi düşecektir. Evet, bir yarım metre ip bırakıyorum ve ilmek atıyorum. otuz sekiz tane ilmek atacağız. Küçük hanımlar mutlaka e, ilmek atmayı biliyorlardır. Eskiden biz küçükken ilkokulda öğretmişlerdi ekonomi dersinde. Evet, otuz sekiz tane ilmek atalım arkadaşlar. Daha sonra gelelim. otuz sekiz ilmek attık. Bakın şu kadar ip kaldı. Onu da dikiş, e, şu kısmı dikmek için bıraktık. İlk sıramızı örüyoruz. Örgümüz bir ters bir yüz, bilek kısmımız. İlk sıramda ilk ilmeğimi öreceğim hanımlar. Düz, ters, düz, ters. Evet, bazen boyunda örerken farklı atıyoruz. Şimdi ben elimde ördüğüm için bir üstten alıyorum. Bir ters bir yüz, sıra sonuna kadar sıramızı tamamlayalım. otuz sekiz tane ilmeğimizi örelim arkadaşlar sıra sonuna kadar.
İlk sıramızı bitirdik. Şimdi ikinci sıramıza geçiyoruz. Bundan sonra ilk ilmeği örmüyorum. Örmeden çıkartıyorum. Örgümüz bir ters bir yüz, bir yüz, bir ters. İpimi arkaya attım. Bir tane düz örüyorum. İpimi öne attım. Bir ön ördüm. Sıra sonuna kadar bu şekilde örelim. Bundan sonra bir ters bir yüz örerek şu bilek kısmı bitene kadar hanımlar yirmi sekiz sıra ördüm ben. yirmi sekiz sıra örelim. Daha sonra Selanik kısmına geçeceğiz. Şimdi Selanik kısmına geçeceğiz. Bir ters bir yüzümüz bitti. Şimdi aynı şekilde yine bir ters bir yüz ama Selanik olarak ilk ilmeğimi boşta çıkardım. Düz öreceğiz. İpimi arkaya aldım. Şöyle göstereyim. Bakın şunu şuradan değil. Şu değil arkadaşlar. Bakın bir alt kısımda. Şöyle bakalım. Tersini göstereyim size. Selanik bilmeyen arkadaşlar için söylüyorum. Yani lastik yaparken bir ters bir yüz ördüğümüz zaman düzü bu şekilde alıyoruz ya, bakın şöyle arkaya bakıyoruz. Tek. Ama Selanik'te bir aşağı şöyle şöyle göstereyim size. Bakın hanımlar. Bir aşağıdan şöyle çeviriyorum. Size göstereyim. Bakın. Nasıl gözüküyor. Bu düz olarak. Sonra tekrar ipimi öne alıyorum. Haroşu. Yani önden alıyoruz. Tekrar ipimi arkadan. Lastik olarak devam ediyoruz. Yalnız düz olan kısmı bir alttan alıyoruz. Şu şekilde arkadaşlar. Şöyle bakalım. Nasıl gözüküyor? Bakın şöyle değil, şuradan. Bir alt kısımda. Sadece düz kısmını bu şekilde yapıyoruz. İpimi öne aldım. Haroşamı ördüm. Tekrar ipimi arkaya atıyorum. Tekrar içinden İlmeğimi çıkardım. İpimi öne aldım. Haroşamı ördüm. Normal şekilde ipimi arkaya attım ve şu şekilde, yani şunu çıkardığımız zaman iki ilmek şöyle duruyor. Tekrar haroşamı örüyorum. İpimi arkaya attım. Şöyle iyice göstereceğim size yakından. Sadece düz kısmı hanımlar. Sıra sonuna kadar bu sıramızda devam ediyoruz. Son ilmeğe geldim hanımlar. Son ilmeği normal olarak örüyoruz. Yani selarik yapmıyoruz. Son kalan ilmeğimi düz örüyorum. Örgümü çevirdim.
Örgümüzü bu şekilde öreceğiz hanımlar. Kısmımız şurası. Buradan itibaren Selanik ördük. İki sırada bir bir sıra sayılıyor. Şöyle göstereyim size yakından bakın. Normal lastik örgümüz, küçük dişler, Selanik'imiz biraz daha iri dişler. Şöyle sayalım. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç, on dört, on beş, on altı, on yedi. on yedi sıramızı tamamladık. Şimdi ilmeklerimizi keseceğiz. Kesme işlemimiz iki, iki ilmeği bir alıyorum. Şu şekilde. Tekrar şişimin üzerindekini diğer şişin üzerine taktım. İki ilmek alıyorum. Çıkardım. Sağdaki şişimdeki ilmeği tekrar takıyorum diğer şişime ve iki ilmeği birlikte alıyorum. İpimizi attık. Kesme işlemi bu hanımlar. Sıra sonuna kadar e, sıkı kesmeyin şu ilmeklerimizi. Gevşek de yapmayın, sıkı da yapmayın. Normal rahat bir şekilde ilmeklerimizi, bilmeyen arkadaşlar için söylüyorum. Sağdaki tığ şişin üzerindeki ilmeği sol şişime taktım ve bu ilmeğimle birlikte yandaki ilmeği alıyorum. Çıkardım. Böyle arkadaşlar sıra sonuna kadar aynı şekilde devam edelim. Son ilmeğimiz kaldı.
Son ilmeğimizi de keselim. İkisini bir alıyorum. Evet, bu şişimizin işi bitti. Biraz dikmek için ip keselim hanımlar. Şöyle biraz yeterince şöyle ip bıraktım. Hemen dikişine başlayalım. Örgümüzün ön tarafı ipim, sol tarafta başlangıç ipim. Şu şekilde ikiye katlıyorum. Dilediğiniz gibi dikebilirsiniz hanımlar. İsterseniz iğne ardı, isterseniz e, şöyle şu şekilde gidebilirsiniz. Ben iğne ardı dikmek istiyorum. Şöyle bir geriden sıradaki ilmekten çıkartıyorum. Tekrar geriden şöyle ilerideki ilmekten sırasıyla bir iler, bir gerideki sık iğneden, pardon örgüden, ilerideki örgüden çıkartıyorum. Tekrar geriden alıyorum. Uca kadar dikelim. Yalnız e, dikerken çok kasmasın. Şöyle açtıra açtıra, yani büzülmesin örgümüz. Son kısma geldim. Şöyle bir düğüm atıyorum. Tekrar iğnemi gezdiriyorum hanımlar. Şöyle bir iki ilmek ileri keselim. Şimdi başlangıç ipimi kullanacağım dikmek için. Yalnız şu lastik kısmını, bilek kısmını şöyle dikeceğim arkadaşlar.
İğne ardı dikmeyeceğim. Şu ilmekleri bakın şöyle. Işık vuruyor mu acaba? Bir yan örgümden bir bu taraftan alıyorum. Dediğim gibi çok sıkmıyorum. Gevşek de bırakmıyorum. Şöyle örgümüz çok kasmasın. Çok da gevşek durmasın. İlmeklerimizi girerken ayağına bebeğin açıklık gösterme, gözükmesin hanımlar. Evet, bileğe kadar bu şekilde dikiyorum. Daha sonra iğne ardı yapacağım. Şurada yaptığımı şuradan uca kadar dikeceğim. Patiğimizin alt kısmına da iğne ardı yapacağım hanımlar. Tabanını diktiğim gibi ben uca kadar dikeyim, patiğimi bitirelim. Patiğimizi tamamladık. Yaklaşık bir saatte bitirmiş oldum. Evet, böyle bir e, iki metre ipi katladım, vurdum. Birine geçirdim ama yapmayabilirsiniz. Pomponla yapabilirsiniz. Şu ön kısmı dikiş arkada olacak. Evet, bugünlük videomuz bu kadar hanımlar. Sevgiyle kalın. Hoşça kalın.